Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süpermarket Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere en son su, yumurta, süt, mozzarella almıştık. Burada da ürünlerin kalanı var. Şimdi ben şey almayı düşünüyorum. Yeri var ya, bekle. Ona para yetmiyor. Tamam. Bir tane siyah çay alalım. Şu an dükkan kapalı. Şuraya siyah çay koyacağım. Tam şuraya. Dükkan güzelleşmeye başlıyor. Su var. Yumurta, süt, mozzarella. Hadi bakalım. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada kafe diyor. Geçebiliyoruz mu oraya? Kahveci var orada. Neyse bir paketimizi alalım. Şuraya koyalım. Sığmadı. Bu ne lan? Bu nasıl raf ya? Hiçbir şey sığmıyor. Çıldıracağım. Fiyat belirleyelim. Niye bu kadar pahalı oldu lan? Hmm. Şimdi açabiliriz. Gel vatandaş gel. Ürünlerin en iyisi burada. Gel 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 vatandaş gel. Gel hele gel gel. Burada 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 çok güzel oldu. Ne alacaksın? Bir dakika, ben bunun fiyatını şöyle mi yapacağım? Ha, burayı mı yoksa öyle yapacağım?
Arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim, ben hiç anlamıyorum. Nasıl yapacağım lan? Şimdilik böyle yapayım, siz yorumlara yazarsınız. Müşteri, o müşteri gelmiş. Demek ki böyle yapıyoruz. Ya bilmiyorum. Nasıl olduğunu söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Açığa almış güzel. doksan iki. Tamam. on iki nokta on. Oo, bir sürü almış. Şimdi az önce almıyordunuz. Ne oldu şimdi almaya karar verdiniz? Değil mi? Yes. Tamam. Bunlar da tamam. Hemen geleceğim hemen. Bu da tamam. Bunu da ayarlayalım hemen. Tamam. Bismillah, daha yeni aldık. Tamam. Ne ara doluştunuz lay? Tabi böyle indirim yapınca. Oh gel keyfim gel değil mi? Size uyanıklar sizi. Beleşçiler sizi. Dur reset de. Tamam. yirmi dört sıfır bir. Tamam. yirmi bir elli dört. Dur oraya gitme, onların fiyatını belirleyeceğim. Dur gelme.
Ekmek bir yetmiş dokuz olur mu? Çekil la. Tamam. Yumurtayı belirleyelim. Tamam. Bu lan dur öyle, o değil. Heh. Anne kapatıyorsun yüzüme. Hayvan eşek herif. Allah Allah, adam sinir ediyorlar ya. La çekil bir. Bak yine kafama kapattı. Al işte. La oğlum bunlara biraz sıra oluyor la. Dükkan iyi işliyor la. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun. Tamam. Tamam. on iki. Afiyet olsun. Tamam, afiyet olsun. Lan dur. doksan iki kuruş istiyor. Afiyet olsun. Daha bitmiş her şey. Neyse. Oh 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 iyi. Afiyet olsun efendim. Ha şöyle kartla ödeyen biri. Oh iki yüz kırk lira oldu. Ha, ya bitti, çok güzel oldu. Son yağı da bu almış. Bu hanımefendi. doksan iki tamam. Tamam. Tamamdır. Kolay gelsin.
Birazdan gün bitecek. Zaten sıfırlansın öyle ya. Yok öyle. Çok para gidiyor. Kafam karışıyor bir de. Daha bitmemiş ya, bunlar var. Daha şurada da var. Ekmek bu. Ekmek alan olmuyor herhalde. Hemen geleceğim ablacığım. Baksana hiç itiraz etmiyorlar. Demek ki öyleymiş. Bu neymiş? Bu ne la? Ha, çay. Tamam. Bu ne? Ha, yumurta. Yumurtayı da koyalım. Tamam. Hemen geliyorum bir dakika. Bu neymiş? Süt. Bu da dolaba. Bak ya gene kaldı. Niye kalıyor bire ya? Bu ne? Üç tane var içinde. Bundan da alacağım sonra. Sonra biraz param nasıl da? Benim üç yüz liram vardı. Lan bu süt. Bunu koy. Bu ne? Tamam. Şu an bir yağımız eksik. Onda hepsi sıfırlanınca. Abo! Müşteriler dolmuş. bir, iki, üç. Hadi bak görüşürüz. Dur on değil. Afiyet olsun. Hmm. Ne de bir şey olmaz beş kuruştan. Nokta otuz sekiz. Tamam. Hmm, tamam. Afiyet.
altmış iki kuruş. Afiyet olsun. sekiz kuruş. Ya. Afiyet olsun. Daha hayvanatlar sütü daha yeni aldım. Dur neyse. Geliyorum hemen, hemen geliyorum. Hmm. Dur çok oldu. Çok vermeyeceğim ya, sonra şey zarara uğruyorum. Oy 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 adamsınız. Böyleleri iyi işte, iyi para kazandırıyor bana. Hadi. Tamam. Dur çok gittik. Resetle. Tamam. Oh, üç tane çay olmuş. otuz bir nokta seksen altı. Tamamdır. Tamam. Afiyet olsun. yirmi beş nokta on altı. Afiyet olsun. on beş nokta sıfır sekiz. Afiyet olsun. üç nokta sıfır altı. Afiyet olsun. Bakalım o delikanlı ne alacak? Ne alıyorsun? Süt aldı. Sade süt mü alıyorsun? Oo, bu da iyi işler aldı. Kart olsun. on iki otuz iki. Sen de ya nakit verme ya. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Nakit. Afiyet olsun. Parası yok.
Ürünler de azaldı baya. Bir süt, bir mozzarella, bir tane çay, iki tane şeker, üç tane ekmek, iki tane de gevrek. Tamam. Bir hmm. Çok oldu, dur. Afiyet olsun. İki tane ekmek. Afiyet olsun. On, dur. on nokta kırk iki. Afiyet olsun. dört nokta doksan iki. Afiyet olsun. üç nokta. Afiyet olsun. Bunlardan ne ürün kaldı mı? Afiyet olsun. Hı, burada silip süpürmüşler. Gelme boşuna ablacığım. Bitti ürün. on altı nokta kırk sekiz. Tamam, dükkan kapandı. Kapatalım dükkanı. Ürün kalmadı çünkü. Bomboş baksana tezgah. Burada boş. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde bu malzemeleri almak al, alacağız ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.